Zamanın birinde bir kasabada yaşayan dünyalar güzeli bir kız varmış. Bu kız öyle güzelmiş ki çok uzak şehirlerden ve ülkelerden çok zengin, çok yakışıklı, asil pek çok delikanlı onu görmeye gelirmiş. Kendisiyle evlenmek isteyen nice prensi, nice şövalyeyi reddeden güzel kız kimseleri beğenmezmiş. Bu arada aynı kasabada yaşayan ve bu kıza aşık olan genç bir delikanlı da bu kızı istemiş. Ama kız onu da reddetmiş. Aradan uzun yıllar geçmiş. Bizim delikanlı kasabadan ayrılmış. Kendisine başka bir hayat kurmuş ve evlenmiş, çoluğa çocuğa karışmış. Bir gün yolu bir zamanlar yaşadığı güzel küçük kasabaya düşmüş. Orada tanıdık birine rastladığında aklına bir zamanlar orada yaşayan dünyalar güzeli kız gelmiş ve ona ne olduğunu sormuş. Yaşlı adam önünde gül bahçesi olan bir evi göstererek kızın evlendiğini söylemiş. Bizimki bir zamanlar herkesi reddetmiş olan kızın kocasını çok merak etmiş. Bir gün gizlenip kocasını evden çıkarken gözlemlemeye başlamış ve gözlerine inanamamış. Kızın kocası şişman, kel, çirkin mi çirkin bir adammış. Üstelik zengin bile değilmiş. Çok merak eden adam kocası gittikten sonra evin kapısını çalmış. Kız kapıyı açınca kendini tanıtmış ilk önce ve neden böyle bir adamla evlenmiş olduğunu merak ederek kıza sormuş. Kız ona arkasındaki gül bahçesinden en güzel gülü koparıp getirirse cevabı vereceğini, bu arada tek şartının bahçede ilerlerken geriye dönmemesi gerektiğini ona belirtmiş. Adam da bunun üzerine yüzlerce güzel gülün olduğu bahçede ilerlemeye başlamış. Birden çok güzel sarı bir gül görmüş. Tam ona doğru eğilirken az ileride kocaman yaprakları ile pespembe bir gül gözüne çarpmış. Bu sefer ona doğru ilerlemiş. Ama tam uzanacakken bahçenin diğer tarafında kırmızı bir gül goncası gözüne çarpmış. Derken bir de bakmış ki bahçenin sonuna gelivermiş ve mecburen oradaki bir gülü koparıp kıza götürmüş. Bahçenin en güzel gülünü getirmesini beklerken kız bir de ne görsün? Yaprakları solmuş cılız bir gül. Bunun üzerine adama dönen kız şöyle demiş. Bak gördün mü? Her zaman daha iyisini bulmak istersen ömür geçer ve sen gün gelir en kötüsüne razı olmak zorunda kalırsın bazen. Bu yüzden zaman geçmeden, gençlik gitmeden elindekiyle yetinebilmeyi, elindekinin kıymetini öğrenmeyi bilmek gerekir.